Merhaba arkadaşlar, EscryptoMania YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün harika bir airdrop videosuyla yine sizlerleyiz dostlar. Ücretsiz bir şekilde yine kazanç sağlayacağız. Yalnız videomuza başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsak, bir de yorum ve like atarsak çok mükemmel olur dostlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, BTCEX borsası kaydolan yeni kullanıcılara bakın new users diyor. 5 dolarlık futures işlem bonusu veriyor arkadaşlar. Bu bonusu kullanarak kar elde ettiğinizde elde ettiğiniz karı tamamen çekebilirsiniz. Bu bonusu kazanmak için de arkadaşlar KYC1'i tamamlamanız lazım ve BTCEX Twitter hesabını takip etmeniz lazım arkadaşlar. Bu şekilde takip ediyoruz. Daha sonra Twitter kullanıcı adımızı başında et olmadan gönderiyoruz. KYC1'imiz tamamlandıktan sonra arkadaşlar 5 dolar futures bonusumuz hesabımıza tanımlanmış oluyor. Daha sonradan buradan trade kısmına gelip arkadaşlar buradan futures'tan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. KYC kısmı da zaten çok basit arkadaşlar. My account kısmına geliyoruz. Buradan bakın KYC verification. Ben de beklemedeyim şu anda, gördüğünüz gibi under verification diyor. Yani şu an doğrulama altında diyor arkadaşlar. Doğrulandıktan sonra ben de bonusumu kullanabileceğim. Bir önce sizler de faydalanın isterim arkadaşlar. Çünkü sürekli etkinlik kurallarını değiştiriyorlar. Ödülü normalde 10 dolardı. İşte 5 dolara indirdiler. Diğer etkinlikleri de var yatırımlı. Tabii ben bunları tavsiye etmiyorum. Bu tamamen sizin düşünceniz arkadaşlar. Çünkü misal burada 200 dolar diyor, yatır diyor, 10 dolar daha bonus al diyor. Buradaki 10 doları almak için de diyor ki 5000 dolardan fazla hacim yaparsan diyor 10 dolar bonus alabilirsin diyor. Burada da ilk spot trade'inde diyor, atıyorum sen buraya 5 dolar yatırdın veya 10 dolar yatırdın. Trade ettin, ekstra 5 dolarlık kupon da alabilirsin diyor. Şöyle Türkçe diline çevirelim, okuyalım beraber hatta. Kalifiye yatırımcılar 11 Kasım 2022 işte UTC'den sonra kayıt olan yeni kullanıcılar falan filan oraya geçebilir. Etkinlik süreci kullanıcı kaydı tamamladıktan 30 gün sonra spot ticareti ilk kez bir alış satış emrini başarıyla tamamlayın. Sipariş beklemedeyse yerine getirilmediyse geçersizdir diyor. Yani kısacası 5 dolar daha bir kupon veriyor arkadaşlar. Gerekli olacağını düşünmüyorum ona. Tabii gene sizin kararınız. Gelişmiş görevler var. Bakın aşağıda ekstra görevler de var. Bunları da yapabilirsiniz. Yatırım yapacaklar için diyorum. Başka nelerden bahsedebiliriz sizlere arkadaşlar? Ne yaptık? Bonusumuzu nasıl alacağını gösterdik. Buradan vadeli işlemlerden nasıl kullanılır onu dedik. Yani buradan geliyorsunuz vadeli işlemlere. Açalım hatta. Bonusunuzu aldınız.
BTC Futures mesela. Şöyle aşağı inelim. Bakın burada açıyor zaten. Büyük ihtimalle burada yazacak. Şöyle USDT olarak. Evet, şu anda hata verdi. Uygulamayı indirip de girebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü uygulamanız hata verdiğinde kendi uygulamanızı sağlayarak buradan daha iyi bir şey sağlayabilirsiniz diyor. Bir app'i de var zaten arkadaşlar. App'ini indirerek de deneyebilirsiniz. Bunun dışında başka nelerden bahsedebiliriz sizlere? Kanalımızdaki diğer videoları da izleyerek kazanç sağlayabilirsiniz dostlar. Bakın gördüğünüz gibi burada oyun oynayarak ödeme kanıtlı videoda gösteriyorum her şeyi. Nasıl aldığımı, nasıl sattığımı yani. Videoyu izleyerek kazanabilirsiniz buradan da. Ben 90 dolar kazandım referanssız bir şekilde. Sizler de kazanabilirsiniz. Burada da Xspace borsası var arkadaşlar. 5 dolar artı 5 dolar da referansa veriyor arkadaşlar. Bla bla bla. Açıkçası var arkadaşlar bayağı kazançlı videolarımız. Bakın Gate.io vardı. Şu an ISSK token trade'i bitti arkadaşlar. NIM token trade'i vardı en son. O da devam ediyorsa buradan 10 dolar kazanabilirsiniz. Ya da MEXC borsamız partner linkli biliyorsunuz. Bizim linkimiz üzerinden kaydolursanız da 5MX token kazanırsınız. Ayrıca bir Telegram grubumuz var. Gördüğünüz gibi bakın burada çok güzel airdropların paylaşımını yapıyoruz. Çoğu da kazandırıyor arkadaşlar. Ben bu projeden çok umutluyum mesela. Epic projesi. Buy Epic. 65 dolar kazandıracak bizlere airdroplara katılanlara. 5000 kişi arasından tabii ki de bu tutar. İki tane airdrop'u var. Telegram kanalımızda devam etmekte olan. Bu tarz airdroplardan da aylık ortalama 100-150 dolar da kazanabilirsiniz bunlara katılım sağlayarak. Onun dışında zaten merak ettiğiniz bir şey olursa sizleri Telegram kanalında bekliyor olacağım dostlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.